Azerbaycan-Ermenistan cephesinde sıcak gelişmeler, Ermenistan ateşkes istedi, Azerbaycan'dan net mesaj geldi. Gelen son dakika haberlerine göre Azerbaycan, Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesinde ilerleyişini dört koldan sürdürüyor. Azerbaycan ordusu, işgal altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonun altı N C I gününde ilerlemesini ve Ermenistan güçlerine kayıp verdirmeyi sürdürdü. Ermeni askerleri beyaz bayrakla teslim oldu. Ermenistan ateşkes istedi, Azerbaycan'dan ise net mesaj geldi. Azerbaycan ordusu, işgal altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonun altı N C I gününde ilerlemesini ve Ermenistan güçlerine kayıp verdirmeyi sürdürdü. Gün boyu devam eden çatışmalar, Cebrayıl Fuzuli ve Ağdere Terter yönünde yoğunlaştı. Azerbaycan askerleri, Cebrayıl Fuzuli istikametinde Ermenistan ordusunun direnişini kırarak geri çekilmeye zorladı ve ilerleme kaydetti. Şiddetli çatışmalara sahne olan Ağdere ilinin Madagiz bölgesinde bazı stratejik tepeler işgalden kurtarıldı. Ermenistan ordusunun, Ağdere ilindeki diğer mevzileri de Azerbaycan ordusunca yoğun top atışına tutuldu. Gün içerisinde Ermenistan ordusunun beş zırhlı aracı ve çok sayıda askeri Azerbaycan ordusunca etkisiz hale getirildi. Ermenistan ordusunun Sahra karargahı ve çok sayıda tankı vurularak imha edildi. Azerbaycan, Ermenistan işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesinde ilerleyişini dört koldan sürdürürken, Azerbaycan ordusu, Dağlık Karabağ'da bir grup Ermeni askeri esir aldı. Azerbaycan ile Ermenistan arasında, Dağlık Karabağ bölgesinde başlayan yoğun çatışmalar, yedinci günü geride bıraktı. Ermeni güçlerin yirmi yedi Eylül'de Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine, karşı atağa geçen Azerbaycan ordusu, ilerleyişini dört koldan sürdürüyor. Ermeni işgali altındaki Dağlık Karabağ bölgesini, kuzey ve güneyden kuşatan Azerbaycan ordusu, bir grup Ermeni askeri esir aldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, beyaz bayrakla teslim olan Ermeni askerlerinin perişan haldeki durumuna ilişkin yeni görüntüleri servis etti. İşgal altında tuttuğu Dağlık Karabağ'da son günlerde önemli toprak kayıpları yaşayan Ermenistan, Minsk grubu üçlüsü Rusya, A B D ve Fransa'nın çağrısına karşılık, ateşkesi görüşmeye hazırız açıklaması yaptı. Agit üçlüsünün ortak ateşkes bildirisine yanıt veren Ermenistan Dışişleri Bakanlığı, üç ülke liderinin yaptıkları çağrıyı memnuniyetle karşılıyoruz, saldırılara cevap vermeye devam etmekle birlikte Agit üçlüsünün arabulucu teklifini kabul ederek bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılan ateşkes anlaşması temelinde şimdiki ateşkesin şartlarını görüşmeye hazırız açıklamasını yaptı. Böylece Ermenistan cephede son altı günde değişen dengelerin geri alınmasını da talep etmiş oldu. İlkinden kısa bir süre sonra Ermenistan Dışişleri Sözcüsü Anna Nadalyan yeni bir açıklama yaparak, Azerbaycan ve Türkiye tarafından önceden planlanmış geniş çaplı saldırı altında bulunduğumuz sırada Karabağ barış görüşmelerinden söz etmek mümkün değildir. Şu anki önceliğimiz saldırgan tarafı ateşkesi kabul etmesi yönündedir. bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan beş yıllarında yapılan ateşkes anlaşmasının süresiz olduğunu biliyorsunuz. Ateşkes bu anlaşmanın maddelerine göre sağlanmalı. Görüşmelerin yegane uluslararası zemini ise Birleşmiş Milletler Genel Kurulu değil, Agit Minsk grubudur.
Dedi. Paşinyan dün akşam Rusya Devlet Başkanı Putin'i dördüncü kez telefonla arayıp Türkiye'yi şikayet etti, Rusya'dan destek aradı. Ermeni hükümetinden yapılan açıklamada Paşinyan, Türkiye'nin bölgede istikrar bozucu hamlelerde bulunduğunu iddia etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, El Cezire kanalına, Azerbaycan ordusunun topraklarını işgalden kurtarmak için başlattığı operasyonu değerlendirdi. Dağlık Karabağ sorununun çözülmemesinin başlıca nedeninin Ermenistan'ın barıştan yana olmaması olduğuna işaret eden Aliyev, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin işgale kayıtsız şartsız son verilmesi gerektiği yönündeki dört kararının Erivan yönetimince hiçe sayıldığını hatırlattı. Aliyev, çözüm sürecini yürüten Agit Minsk grubunun yirmi sekiz yıldır hiçbir sonuç elde edemediğini ifade ederek, biz, durun, çalışacağız, müzakere yürüteceğiz, yardım edeceğiz gibi beyanları dinleyecek durumda değiliz, bunları defalarca duyduk, otuz yıl daha bekleyecek vaktimiz yok, sorun şimdi çözülmelidir, diye konuştu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, gerçekleştirdikleri telefon görüşmesinde, Ermenistan-Azerbaycan cephe hattındaki çatışmaları ele aldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre, Aliyev'i telefonla arayan Macron, çatışmadan duyduğu endişeyi dile getirdi, ateşkes sağlanması ve müzakerelerin yeniden başlaması çağrısında bulundu. Aliyev de Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin Azerbaycan yerleşim birimlerine ağır top atışları sonucunda on dokuz Azerbaycanlı sivilin hayatını kaybettiğini, altmıştan fazla kişinin yaralandığını ve yüzlerce evin yıkıldığını bildirdi. Azerbaycan ordusunun başarılı karşı saldırı operasyonu gerçekleştirerek işgal altındaki toprakların bir kısmını kurtardığını vurgulayan Aliyev, Erivan yönetiminin müzakere sürecini sekteye uğratacak adımlar atarak sürece ağır darbe vurduğunu kaydetti. Aliyev, müzakere sürecinin bozulması ve çatışmaların başlamasının sorumlusunun Erivan yönetimi olduğunu belirtti. Ermenistan ordusu, Ağdam iline bağlı Hındıristan, Alibeyli, Ahmedağlı ve Seferli köylerine ve Guzanlı kasabasına top atışı gerçekleştirdi. Sivil halk arasında ölenler ve yaralananlar oldu. Gün içerisinde en yoğun saldırı Terter iline düzenlendi. Ermenistan ordusu, Terter kentine iki binden fazla top mermisi attı. Terter'in Şıhark kasabası da Ermenistan askerlerinin top atışlarına hedef oldu. Berde'nin Soğanverdiler ve Emirli köyleri top atışına tutan Ermenistan ordusu, Şemkir ilinin Sabirkent köyüne yaklaşık on Toçka U taktik füzesi attı. Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül iki Ekim tarihlerinde, Ermenistan'ın iki yüz otuz tank ve zırhlı aracını, iki yüz elli top ve füze sistemini, otuz sekiz hava savunma sistemini, on komuta yönetim ve gözlem mıntıkasını, yedi mühimmat deposunu, yüz otuzdan fazla askeri kamyon ve aracını, bir S üç yüz sistemini imha etti. Azerbaycan ordusu, topraklarını işgalden kurtarmak için başlattığı operasyonda, Ermenistan ordusuna ait çok sayıda silah, mühimmat ve aracı ele geçirdi. Azerbaycan ordusunun ilerleyişi karşısında direnemeyen Ermenistan askerleri, bazı mevzilerde silahlarını ve araçlarını bırakarak kaçtı.
Bildirim zilini açıp, kanala abone olup, paylaştığımız son dakika haberlerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Türkiye gelişmeleri ve son dakika haberleri.